Sonunda Türkiye'ye geldik, ama yolda içim kıyıldı, az bir şeyler yiyelim, döner kebap falan.
Han sen de acele et, geride kalma, kaybolursun vallahi aramayız.
Tamam geliyorum, gidin siz. Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah, o neydi öyle, bir de bizi BTS üyeleri sandılar. He ya, bir dakika Han nerede, aman neyse, buranın acılı turşusu meşhurmuş, oraya gidelim.
Bugün de kimse turşu almaya gelmedi. Sana diyorum Jisoo. Ya ne izliyorsun sabahtan beri?
จ้ามาซอยปีแน่ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีอีปีอีปีเกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปีอีปีอีปีแน่สิขาดใจตายย้อนว่าปู
Video izliyorum, az sessiz olur musun?
Neyse gideyim de dondurma alayım, sana da almayacağım, git kendin al.
Ne kadar ayıp, burada seni izliyoruz, kalp atıyoruz, sen gelmişsin tavır yapıyorsun, aa tövbe tövbe.
Siz kimsiniz?
소리를 지르는 내가 오 창빈이란 더내 자리는 내가 참더 태도는 소박하게 트랙을 폭주하는 기관차.
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protection like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody
Eğer ölürse ne yapacağız, suçu kime atacağız?
Yaşlıydı yere düştü öldü deriz, inanırlar zaten, herkes biliyor Chan'ın yaşlı olduğunu. Sungmin hep der ki.
Bang Chan is so old.
Ya ben size dedim dükkanda turşu suyu içirelim kendine gelir diye, başımıza kaldı, ambulansta bizim değil sokaktan çaldık.
Merak etmeyin, kurtarıcınız Jisoo sizlere hizmet vermekten gurur duyar. Bu elimdeki turşu suyu serumu bir yesin, bakın nasıl da kendine geliyor.
Bohun ile birlikte gezmekten ne ara vakit buldun da doktor oldun Jisoo'cum?
Bohun ne alaka ya, her şeyin içine benim boyfriendimi sokuyorsunuz.
A few moments later.
Uyanmadı, neyse biraz bekleyelim, uyanırsa uyanır, uyanmazsa en fazla gider arka bahçeye gömeriz.
Jisoo'cum çok mu dizi izliyorsun, biz niye arka bahçeye gömüyoruz?
Snowdrop'tan sonra hala kendime gelemedim, çok hüzünlüyüm, İnşallah Bohun'a bir şey olmaz, o da ölürse sap kalacağım.
Bir dakika, o da ne?